Tamam. Yalnız biraz iri duruyor.
Ne var Serpil? Niye beni bu adrese çağırdın?
Yeni evimiz Türkan. Yukarıda iki yatak odası var. Biri senin, biri benim.
Kardeşim, canım kardeşim benim.
Sen benim gönlümde açan son güldün. Sen benim gönlümde açan son güldün. Hasretindir yanan içimde şimdi. Hasretindir yanan içimde şimdi. Kırdın kadeh son tesellimdi. Kırdın kadeh son tesellimdi. İçimdeki meyler sende döküldü. Ne yaptım sana ben, neden uzaklaştın? Yeter bu hasret yeter, gel dönelim sevgimize. Ne yaptım sana ben, neden uzaklaştın? Yeter bu hasret yeter, gel dönelim aşkımıza.
Fena parça değil mi? Haklısın.
Doğru söyle, koleksiyonunda böylesine bir parça var mı?
Bir hafta yeter bana ayarlamak için.
Hava alırsın bir haftada, kendine güvenme.
İddiaya var mısın?
Varım, nesine?
Nesine istersin?
Senin kotrayı koyar mısın ortaya? Ben de karşılığında villamı koyuyorum.
Oldu. Villadan hevesini almaya bak dostum. Bir hafta sonra sahip değiştirecek çünkü.
Bu da Fikret'in değil. Neler ümit etmiştim halbuki. Beni hemen tanımasını isterdim.
Tebrikler Türkan, bugün de şiir gibiydin. Merhaba Serpil.
Merhaba Yusuf.
Çocuklar, sizlerden bir ricam var. Felçli çocuklar yararına bir balo tertip ediliyor. İkinizin namına söz verdim. Beni kırmazsınız herhalde, ha? Gelirsiniz değil mi?
Elbette geliriz.
Elbette geliriz.
Elli bin lira. Hepsini bağışlıyor musunuz Türkan Hanım?
Evet, kusura bakmayın. Buraya hazırlıksız geldim. Bu para kısa meslek hayatımda biriktirebildiğim kadarı. Ama felçli çocukları gördükten sonra, onlarla mücadele edenleri tanıdıktan sonra... daha fazla para biriktiremediğime yanıyorum.
Sayın davetliler, bu samimi davranış karşısında Türkan Hanım'ı dünyanın en güzel kadını ilan etmeme yüksek müsaadelerinizi rica ediyorum. Belki dünyada ondan güzel binlerce kadın olabilir. Bence güzel dediğin, faydalı olan, merhametli olan ve insanlık için çalışandır.
Yusuf Bey, rica ederim susun artık.
Hadi, dünyanın en güzel kadınının şerefine içelim.
Dünyanın en güzel kadınının şerefine.
Ben de bugünü unutamayacağım Türkan. Belki izah edemem, anlatamam neden olduğunu ama unutamayacağım bugünü.
Menfaatsiz arkadaşlıklar ölümsüz olur Yusuf. Ömür boyu unutulmaz.
Bu baloyu erken terk etmek mecburiyetinde olduğum için çok üzgünüm. Ailevi bir mesele yüzünden bu akşam Antalya'ya hareket ediyorum.
Ya.
İyi eğlenceler.
Sana da iyi yolculuklar Yusuf.
Döner dönmez bizi ara.
Arar.
Şimdi gecenin açık arttırma tertip etmiş bulunuyoruz. Arttırmayı kazanan kadın veya erkek, gecenin iyilik meleğini öpecek. Türkan Şoray.
Sayın misafirler, hepinizi hürmetle ve sevgiyle selamlarım. Değersiz varlığıma kıymet verdiğiniz için öylesine mutluyum ki... açık arttırmaya iştirak edeceklere haddim olmayarak şunu hatırlatmak isterim. Bağışlanan her kuruşun karşılığı binlerce felçli yavrunun öpücüğü olacaktır. Küçücük dudakların duaları, tılsımlı bir rüzgar gibi üzerinizde esecektir.
Şimdi açık arttırmayı kendime biçtiğim kıymetle açıyorum. Bir pul, var mı arttıran?
Bir pula satıyorum, var mı arttıran?
Beş yüz lira.
Bin lira. Bin lira var mı arttıran? Üç bin beş yüz.
Benden dört bin.
Dört bin var mı arttıran? On bin de benden. On bin lira var mı arttıran? On bin. Satıyorum, satıyorum. Sat!
Yüz bin.
Evet, yüz bin. Yüz bin lira. Satıyorum, satıyorum. Sattım. İyilik meleğimizi öpme hakkını yüz bin liraya Bay Fikret Soydan aldı. Armatör ve iş adamı meşhur çapkınlarımızdan Fikret Bey'i alkışlıyoruz. Teşekkür ederim.
Yüz bin lira ancak saçınızın bir telini karşılar meleğim. Müsaadeniz.
Son derece cömert ve naziksiniz.
Ateş bacayı sardı. Allah'ım sen bu kızı koru.
Büyülediniz beni. Sanki şu anda rüyaların en güzelini görmekteyim.
O rüya sizin asil hareketinizle başladı. Bir masal kahramanı gibiydiniz.
Siz de bir güzellik tanrıçası. Bu rüyanın devam etmesi için hayatımı bile verirdim.